Basit makineler deneyinde düzlem üzerinde eğilimli düzlemi gösterelim. Bunun için 3 adet 27'yi, birini 9K'ya, diğer 27'yi 9U'ya ve 27'lerden bir tanesini 13T'ye takıyorum. 13T'de olan 27'yi vidalıyorum. Ardından sarıdan 4'ü alıyorum. 16F ve 16O'ya takıyorum. Ardından 16F ve 16O'da bulunan 4'ü vidalıyorum. Ardından kırmızıda bulunan 1'i alıyorum ve 4'ün üzerine yerleştiriyorum. Sonrasında kırmızının üzerinde 27'yi 13H'ye yerleştiriyorum. Kırmızıdan 2'yi alıyorum ve 27'lerin ortasına yerleştiriyorum. Ardından sarıda 4'ü alıyorum. Üstteki 27'lerin üstüne yerleştiriyorum. Sonrasında iki taraftan vidalıyorum. Şimdi ise sarı 5'leri alıp köşelerinden yukarı kaldırıyorum. Bu şekilde eğik düzlemde gösterebilirsiniz. Bir deneyin sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.